Tamamen ikinci bölgede savunma yapan, çıkmaya çalışan, iyi mücadele eden, rakibine pozisyon veren, zaman zaman geniş alanlar yakalayan, 6-7 tane ilk defa böyle bir ortamda oynayan, 1-2 tanesi hemen hemen yeni milli olan, 2-3 kere yeni milli olan toplam oyuncu grubunun takım olmayalım da böyle bir ortamda böyle bir galibiyet alması son derece sevindirici. Bu bütünlüğü bekliyordum. Yani neden bekliyordum? Oyuncularına özellikle bir tek Slovakya maçında beraber oldum ama ben göreve geldiğimde şöyle bir ifade kullanmıştım. Bu oyuncu grubunun %70, %80'iyle daha evvelden milli takımlarda veya kulüp takımlarında bir şekilde çalıştım. Özellikle genç milli takımlarda. Karakter yapılarının son derece uygun olduklarını biliyorum. Özellikle onlara da buradan teşekkür ediyorum. Kamp düzeni sadece oyun anlamında söylemiyorum. Onların alışık olmadıkları bir düzenin dışına bizim kurallarımızın içine girdiği ve buna da son derece geri dönüş yaptıkları bir oyuncu grubu var. Avrupa'da oynayan oyuncular oyun disiplini ve pozisyon disiplinine sadık kalıyorlar. Türkiye Ligi'nde bu sapmalar zaman zaman oluyor. Türkiye Ligi için söylüyorum, oluyor. Oyun disipline ve pozisyon disipline sadık kalan her oyuncu bu takımda görev alacak. Bizim için önemli olan takımdır. Takım bütünlüğüdür. Sahanın içinde beraber hareket etmeleridir. Onlar çok yakın yaş grubulara birbirlerine ve birbirlerine son derece doğru yardımcı oluyorlar. Ve bu oyun disiplini anlamında da benim çok hassas olduğum, futbolun hassas olduğu ve pozisyon disipline sadık kalan bir grup. Umarım daha iyi şeyler yapacak diye düşünüyorum. Estağfurullah.